Amed surları Çin Seddi'nden sonra dünyanın en uzun surlarıdır. Amed surlarının yapılış tarihi net olarak bilinmemekle beraber bazı kaynaklarda surların üç dört bin yıl önce Kürtlerin ataları olarak bilinen Huri uygarlığı tarafından günümüzde İç Kale olarak bilinen yerde yapılmıştır. Dünyanın en dayanıklı surları olarak bilinen Amed surları beş bin yedi yüz metre uzunluğundadır. Bu tarihi surlarda toplam seksen iki burç bulunmaktadır ve dört yöne açılan ana kapılar vardır. Şu ana kadar otuz iki medeniyete ev sahipliği yapmış olan surların bulunduğu bölge Amid, Amida, Amed olarak isimlendirilmiştir. Amed surları sağlam ve bir o kadar da dayanıklı ve mukavemet gücüne sahip taşlardan yapılmıştır. Karacadağ bölgesinden getirilen bazalt yani Kevrin Reş ya da Kevrin Qerecdağ tabakanın üzerine bir bazalt tabaka daha eklenerek surlar inşa edilmiştir. Şimdiye kadar birçok medeniyete beşiklik etmiş Amed surlarının başlıca kapıları şunlardır. Dağ Kapısı yani Deriye Harpete, Urfa Kapısı yani Deriye Rome, Mardin Kapısı yani Deriye Merdine, Yeni Kapı ya da Deriye Dicle isimleriyle anılmaktadır. Surların kapıları bundan yüz elli yıl öncesine kadar da güneşin doğuşuyla açılır, güneşin batımı ile kapanırdı.